Biz de bunları test ediyorduk ya hani niye öyle oldu diye. Hocam
<laughs> Ama en kısa zamanda bir gözlük edineceğim.
bana mı diyorsunuz?
altı bin liraya falan var sanırım hocam.
altı bin liraya var. altı bin liraya kadar indi hocam. Yani mesela altmış sekiz G B'lık alırsınız beş bin lira. altmış sekiz G B'lık beş bin lira.
Oradaki gigabyte hafıza ile ilgili bir şey mi? Tanımlama mı?
Tabii burada bunun hani bu Android ya cihaz ya bu. Cihazın üzerine kaydetme, oyun kaydetme, şey kaydetme şeyi. V R ya aslında bunlar. V R oyun programı.
Hmm. Çok güzel hocam ya. Çok hoşuma gitti. Çok bambaşka bir deneyim ve yani burada her şey olur. Öyle söyleyeyim. Mesela ben şey geliyor yine sağlık uygulamasından bu psikolojik e, tedavilerde terapiler kesinlikle bunun üstünden verilebilir. Evet.
Şu da, olur, şu da olabilir. Mesela mekandan bağımsız Amerika'daki bir doktor Hakkari'deki bir e, hastayı mua- muayene edebilir, birebir görüşebilir, e, bilgi alışverişi yapabilir
Ee, evet bir de şeyi entegre etmeye çalışıyorlar.
gibi.
Aslında o olursa bu robotlar var ya, cerrah robotlar. Cerrah robotları bu sistemlerle entegre etmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla o zaman Amerika'daki doktor e, burada cerrahi operasyon gerçekleştirebilecek hale gelecek.
Yok, aslında o aslında onun bir bir bölümünü yaptılar ya hani beş G ile ilgili Çin'de üç yüz kilometrelik bir mesafede robot kollarla hayvanı e,
Evet evet, Da Vinci robot. Ya orada işte şey sıkıntısı var. Latency sıkıntısı var. Biraz geç geliyor. O da beş G ile çözülecek gibi duruyor.
ha, ama şey hocam robot kollarla ameliyat oldu ama hayvan hayvan ameliyatı yapıldı ya üç yüz kilometrede beş G üzerinden gözlüklerle, robot kollarla. Hocam siz benim sesimizi duyuyor musunuz? Siz kamerayla başlattınız mı peki? Ben ben anlamadım. Çok enteresan. Ben kaydı aldığım zaman kesiyor ses. Teknik bir problem. Olabilir hocam. Olabilir hocam. Ben bari oturayım şuraya. <laughs> İyi güzel.
Kesinlikle hocam ya. Çok bambaşka bir deneyim yani. Hiç tartışılacak bir konu değil. Çok şey olur buralarda yani.
Estağfurullah.
Bunu çok, çok daha fazla duyurmamız lazım hocam. Hı hı. Hı hı. Atarım tabii hocam, ne demek. Çok güzel olur hocam. İnşallah hocam. Hocam ben müsaadenizi isteyeyim. Görüşürüz. İyi akşamlar Rıdvan Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun Selçuk Bey. İyi akşamlar.
Güzel oldu evet hocam. Yalnız burada eksik bir şey var. Çay yok hocam. Onu onu ayarlamak lazım. Görüşürüz hocam. Kaçtım ben. Sağ olun.
Piyasaya koyarız hocam. Hocam enteresan. Sizde o olmuyor galiba anladığım kadarıyla. Evet hocam, maşallahınız var. Ya öyle kaydediyor kaydediyor hocam.
Ah hocam. Duvara vurdum. Duvara vurdum. Duvara vurdum hocam. Duvara vurdum, çok elim gitti ya. Hocam, hocam anladığım kadarıyla ikimiz de duvara bakıyoruz hocam. <laughs> Dışarıdan birisi gelse ne yapar? Ama hocam anlaşıyoruz hocam. Hocam gözümden yaş geldi. Bulanık görüyorum. Sizi. Ay hocam. Güzeldi ya. Hocam süper. Hocam. Tamam hocam. Tamam hocam. Buradan hangi hangi alem hocam? Bağlanabilir miyiz? Hocam bir şey diyeceğim. Zoom üzerinden mi yapacaksınız? Zoom'da acaba şey denesek mi? Zoom'dan mesela paylaşım verin buraya. Acaba burada onları duyabilecek miyiz ya? <laughs> Yok hocam, nasıl, bunu bir deneyelim mi hocam? Hocam ama Zoom işte, Zoom var ya hani, Zoom açacaksınız ya hocam. Zoom'dan görüşmeyecek misiniz? Görüştüğünüz zaman hani bu Spatial'de ekran paylaşımı var ya, P C'den. P C'den hemen atarız oraya. Ben de buradan bakayım yani geliyor mu gelmiyor mu diye. İyi tamam hocam. <laughs> Tamam hocam, neyse biz çıkalım hocam. E, ne bileyim hocam. Belki o, hani e, yapalım yapalım hocam. Ben arada kaptırırım onu. Yok neyse tamam, sonra yaparız hocam ya. Hocam keşifler sonraya beklemez hocam. Yani.
Tamam. Tamam hocam. Tamam hocam. Tamam hocam. Yok. <laughs>